Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sevgili dostlarım, bugün sevgili terazi burçlarının kahve falı yorumunu yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek, kanalıma abone olarak, bana güzel yorumlar yazarak, videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Sevgili dostlarım, özel bakımlarım devam ediyor. Ee, telefon numaram sıfır beş yüz otuz iki üç yüz seksen altmış sekiz altmış dört. Evet, bakalım sevgili teraziler. Şöyle bir göstermek istiyorum. Evet, bugünlerde şöyle söyleyeyim, bazı işlerinizi hallediyorsunuz. Böyle bir çıkış yolu arıyor gibisiniz. Çıkış yolu buluyorsunuz. Yalnız bakın, dipte geçmişten gelen bir kadın ya da bir erkek olabilir. Öyle bariz duruyor ki aklınızın bir köşesinde. Hayırlısı olsun inşallah. Geçmişle ilgili bir haber alabilirsiniz gibi geliyor. Burada da beni seyrederken dur bir bakayım seyredeyim neler var dediğiniz de böyle içinizden bir şey geçmiş. Tam net olarak gözükmüyor ama keşke gösterebilsem, bakın. Ee, bir şeyin sonucuna ulaşacaksınız ama bir ayrılık gibi bir şey olmuş. İçinizden geçen artık neydi bilmiyorum. Parayla da ilgili olabilir, yapacağınız bir işle de ilgili olabilir, bilemiyorum ama e, kısa bir zamanda bunun sonucunu alacaksınız. Onu söyleyebilirim. Evet, bir taşınma, bir, bir yerden bir noktaya gitme gibi bir düşünceniz var. Sanki böyle her şeyi havaya kaldırıp bir e, sanki gelmişsiniz, tekrar gidiyorsunuz. E, bilmiyorum, olduğunuz yerde rahat mı değilsiniz? Böyle bir kendinizi e, rahat hissetmiyor gibisiniz ama tekrardan e, bir taşınma gündemi gibi bir şey olabilir sevgili arkadaşlarım. Hani böyle nasıl diyeyim size, köyden kente, kentten köye gibi bir şey. Ya da bilmiyorum, bir yerde kiradasınızdır, ev almışsınız ya da kira sorunu vardır, yer değişimi. Böyle bir gündeminiz var. Hayırlısı olsun inşallah. Evet, bazı şeyleri hayatınızda sanki böyle resim yapar gibi yeniden yapılandırıyorsunuz. Yeniden böyle ilmek ilmek dokuyacaksınız. Yani yeni bir e, fikirde olabilir. Hoşunuza gitmeyen bir şey de olabilir. Üstünüzde olabilir, başınızda. Bilemiyorum, işinizde olabilir. Yeni bir yapılanma var gibi. Bazı şeyleri düzeltmeye çalışıyor gibisiniz. Onu söyleyeyim. Evet. Şu. Hmm. Bazen engellendiğinizi düşünüyorsunuz. Önünüzün, yolunuzun kapandığını düşünüyorsunuz. Sanki bir şey yapacaksınız. Elinize geliyor, olmuyor gibi ya da düşüncede kalıyor gibi hissediyorsunuz kendinizi. Yani e, Bilmiyorum ama yani burada inşallah o elinizde kalan şeyler, yani aklınızda ama gündeme oturtamıyorsunuz, gündeme getiremiyorsunuz gibi hep böyle bir soru işaretlerinde kalıyor. Hayret yani. Ve karşınızda bencil olarak düşündüğünüz birisi var. Ne yaparsanız yapın ya o dili durmuyor, ya sözü durmuyor, ya da bir teşekkür etmeyi bilmiyor. Ee, bilemiyorum, bir bencillik var, bir bencillik yapıyor gibi karşınızdaki insan. Siz her şeyi sizden bekliyor. Sizin planlamanızı, sizin gündeme getirmenizi, bilmiyorum, sizin toparlamanızı. Hani bu konuda biraz sessiz kalıyor ama bencil olduğunu düşünüyor gibisiniz. Çünkü buradaki gördüğüm işaretler bana bunu anlatıyor. Ve şöyle söyleyeyim, aile arasında malla, mülkle, mirasla ilgili bir soru mu var? Sanki böyle bilmiyorum, bir taraf tutan birisi var gibi gördüm. Sanki siz bir taraftasınız, onlar bir tarafta gibi e, hakkınızı almaya çalışıyor gibisiniz. Yani bu hakkınızı alacak mısınız? Evet, bu hakkınızı alacaksınız ama biraz e, zorlanmışlık var gibi, bir zorluk var gibi. Evet, zorlansan da hakkını fazlasıyla alacaksın, onu söyleyeyim. E, işle ilgili sanki böyle biraz sorunları olan birisi var gibi. Hani çalışayım mı çalışmayayım mı? Sanki böyle bir şeylerin zamanı gelmiş, her şeyi halletmiş. Ya bir iş değişimiyle ilgili bilmiyorum, ya da böyle e, olduğunuz yeri böyle bilmiyorum, bir düzenleme olabilir, iş değişimi olabilir, maaşla ilgili bir sorun olabilir. Sanki bunları halledecek gibisiniz ama e, bileğinizde böyle e, hani derler ya altın bilezik, sizin bir e, marifetiniz var. Yani nerede olsam ben aç kalmam dediğiniz bir şeyle karşı karşıya. Çok güzel. Sıkıntılar evet, ufak tefek maddiyatla ilgili olabilir. Kafanıza takılan sorular, e, karşınızdaki bir insanın arkasını merak ediyor olabilirsiniz. Bilmiyorum. İkinci bir evliliktir, eşle ilgili sorundur. Ya da e, bir yalnızsınızdır, evlenmek istiyorsunuzdur. O karşınızdaki insanın bunu hak edip hak etmediği ile ilgili ya da hayatınızda hiç kimse yoktur. E, yani e, bir sevgi arayışı içinde olabilir. Yani bunlarla ilgili e, böyle e, sorunların çözüleceği güzel bir döneme gireceksiniz. Bu da gerçekten çok güzel bir hazırlık içinde gibi olacak. Hani bir şeyleri böyle önce bir kek yapmak için bile önce böyle bir hazırlık yapılır ya. Sanki bazı şeylerin hazırlığını böyle yavaş yavaş yapıyorsunuz ve bunları yerine oturtup evet çok şükür ben bunları hallettim dediğiniz bir şey var. Bir de bir yolculuğunuz var. Bir küçük de olsa böyle bir yolculuk gündeminiz var. Bunu ya da böyle gittiniz geldiniz, ay keşke gitmeseydim ama o yolculuk gündemi hala sizde bitmiyor, bitmemiş gibi hala bir yerde kalmışsınız. Evet, şimdi Evet, ferahlama dedim, ferahlama var. Maddiyatla ilgili güzel şeyler. Ee, yani böyle borç, harç, bunları toparlama, birikim yapma gibi. Aile ile ilgili şöyle söyleyebilirim. Ufak tefek sorunlar olacak. Belki e, bir kelimeye takılmış olabilirsiniz. Ya da aile büyükleriyle ilgili biraz böyle e, gündeminiz olabilir. Biraz uğraşma olabilir. E, bilmiyorum, yanınızda olan bir birisi vardır, onun bakımı ya da yükünüzle ilgili olabilir. E, böyle birazcık e, ama siz orada bir kelimeye takılmışsınız. O sizin kalbiniz. Hani ben uğraşıyorum uğraşıyorum, kadrimi kıymetimi bilmiyorlar dediğiniz bir yerde sanki böyle bir geri çekilecek gibisiniz bazı şeylerden. Benden buraya kadar dediğiniz bir şey olabilir. Evet, şimdi şöyle şu şekilde gösteriyorum. Evet, kafana böyle e, çok karıştırmışsın. Özel hayatla ilgili olabilir, iş hayatıyla ilgili olabilir. Böyle bir kenara çekilip seyreyle dünya yapacaksın. Yani böyle artık ben sıkıldım, timsahlardan da sıkıldım, yılanlardan da sıkıldım, iyilik bilmiyorlar, nankörler. Böyle bir kenara çekileceksin ve bu kenara çekildiğin zaman zaten orada kimin ne hali varsa görsün dediğinde her şey yavaş yavaş problemler çözülecek. Sen çözmeye çalıştıkça canın daha çok sıkılıyor. Daha çok sıkılıyor ve böyle bir ev, bir apartman mı, ev gibi bir şey var. Böyle orayla ilgili çok kafanıza takılan bir konu var. Yani bilmiyorum ama çok fazla kafanıza takıyorsunuz. Ya e, aileden gelen bir mirasla ilgili ya da ailenin oturduğu, oturmasını istemediğiniz, bilmiyorum, kiracı, bilmiyorum, böyle bir şey var sanki kafanıza takılan. Bugünden bitecek, onu söyleyeyim. Evet, şimdi şurada küçük bir para var. Burada açılan kapılarınız, kısmetleriniz var. Hayırlısı olsun inşallah sizin için. Hoşça kalın, iyi günler diliyorum.